Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle e, begonyalarımla geldim arkadaşlar. Bakın çok güzel, e, şöyle yapraklarından yeni yeni vermeye başladı.
Bugün böyle var. Bu da bu çekildi.
Bunu hep birlikte beraber dikmiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız.
Bu var.
Arkadaşlar şöyle çubuk diktim.
Bu
Çubuğuna bağlayayım derken kırdım.
ne bundan?
Bakar mısınız? Ben şimdi bunu e, başka bir saksıya dikeceğim. İnşallah tutar. Ne kadar güzel çiçekleri vardı. Bakar mısınız? Allah'ım. Çok güzel. Ebrar! Hayır! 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 Ebrar da koparıyor. Ne yapıyorsun? Hayır koparma. Bu kırıldı. Yanlışlıkla kırıldı. Bakın arkadaşlar ne güzel çiçekleri vardı. Gördün mü bak? Ağlayacağım. Kırıldı.
İyi ki neden bunu gittin?
Bilmem. Kırılmış anneciğim bak.
Annene gidersin ama.
Tamam dikerim onu ben. İnşallah tutar. Ne kadar güzel olmuş demiştim.
Bak diden alelesi.
Nazar değdi sanki. Hemen e, çıt etti oradan.
Gidin bugün
Bakın arkadaşlar şöyle yaprakları ne güzel canlı canlı gelmeye başlamıştı. Gerçekten nazar değdi sanırım.
bunu giyebiliriz.
Şu çiçeklere bakar mısınız? Bakın ne güzel.
Anne. Anne.
Efendim düşeceksin şimdi. Bakın gerçekten yani şöyle bakın değişik bir çiçek.
Anne.
Efendim.
Bunu da kapatabiliriz.
Evet onu da gö- hayır koparmayalım. Bu da horoz ibiği diye almıştım arkadaşlar ben bunu. Bakın çok güzel oldu.
Ben de bunu çiçekler.
Bunu kızım aldığım gün daha tepesini kırmıştı şuradan ve e, bu da kenarlarından sürdü.
Ben aldım buna bakın arkadaşım.
Bakın bir, iki, üç, dört ve hala yavruları var.
Çünkü ben bunu aldığım için.
E, sürmeye devam ediyor. Yine burada bir tane daha begonyam var arkadaşlar.
Bunu
Anneciğim durur musun?
anne giyiyor.
Bu da çok güzel arkadaşlar. Bakın ne kadar böyle canlı. Bunun çiçekleri de var.
Bakın.
Bakar mısınız? Bakın çiçekleri de aynı. Zaten benziyor birebir ama yaprakları değişik. Şöyle gerçekten çok güzel.
Anne demiş.
İnşallah hasta olmamıştır. Aklım gidiyor un biti olacaklar diye arkadaşlar. Çünkü daha önce çiçeklerim oldu. Hepsini temizleyene kadar e, çok şey yaşadık. O yüzden e, bazı çiçeklerim de yine oluşmaya başladı. Evet bugün e, sizlere farklı bir bakımla geldim arkadaşlar. Bakım kürü yapacağız. Anneciğim durur musun? Ebrar. Bak onu kırdık zaten çiçeğimizi. Bir daha oynama bununla, tamam mı? Kırıldı bak.
Bunu alırız.
Bak gördün mü?
Bundan alırız.
Neyi?
Bundan alırız.
Ucundan da ne güzel sürmekler vermeye başlamıştı. Gerçekten çok üzüldüm.
Annem bundan alalım ama.
Annem, annem kırarsın, kırarsın. Bak ne kadar güzel.
Bundan alalım ama.
Evet bak ne kadar güzel çiçek açmış, gördün mü?
Bundan alalım benim de ana.
Alır mısın sen bana bundan? Ah anneciğim.
Bundan alalım.
Ondan da alırsın. Başka?
Eşeğin gel bak dedim.
Yukarıdan gider alırsın. Annem.
Ama düşerim ben o kadar.
Yukarıdan düşersin, yürüme gidersin. Kızım bana çiçeğim kırıldı diye çiçek alacakmış. Ben sana alırım diyor. Üzülme diyor. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Ee, yine ben bir kür yaptım. Pilav yaptığım suyu, pirinci yıkadım. Suyunu dökmedim arkadaşlar. Böyle e, kabıma koydum.
O zaman hadi dedi gelelim dedi.
Şimdi bunu çiçeklerime vereceğim. Yani pirinç suyu arkadaşlar. Pirincimizi yıkadıktan sonra ilk suyunu e, dökmüyoruz. Şöyle çiçeklerimize veriyoruz. Bakar mısınız ne kadar yoğun. Gördünüz mü rengini? Şöyle yaprağı sıkayım bakın. Bunu e, çiçeklerime veriyorum. Buradaki çiçeğime de veriyorum.
Bu dikenli.
Bakın gerçekten e, bayağı bakın yaprağında belli oluyor. Yani bembeyaz suyu var pirincin arkadaşlar. O şekilde veriyoruz.
Bebeğim.
Biraz bunların suya ihtiyacı vardı. O yüzden e, çok da fazla vermeyin arkadaşlar. Bu kadar yeterli bakın. E, ıslanacak kadar verdim. Şöyle. Şimdi buradaki e, çiçeğime de veriyorum. Horoz dibi çiçeğim de var. Bakın şöyle. Biraz da buna vereceğim.
Aha. Ah, yok. Ana yok. Ana yok. Ana yok.
Anahtar, anahtar var var. Evet arkadaşlar. Bakın böyle çiçeklerime.
Kalmış.
Kalanlarını da ben diğer çiçeklerime vereceğim. Ee, balkonda da var çiçeklerim. Ee, biliyorsunuz daha önce de videosunu çekmiştim.
Anne kalmış.
Kalan çiçeklerime de ilave edeceğim. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tür videolardan istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.